Merhaba değerli izleyenler. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Konya'dayız. Konya Selçuklu'dayız. Baklavacı Zade firmasındayız. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Muhammed Erdem Beyefendi bulunmakta. Merhaba Muhammed Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizlerdeyiz.
Allah razı olsun.
Muhammed Bey, elbette değerli hizmetlerinize, faaliyetlerinize geçeceğiz. Ama geçmeden önce seyircilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ben Muhammed, yirmi yedi yaşındayım. on üç senedir mesleğin içindeyim.
Peki değerli hizmetleriniz, ürünleriniz nelerdir? Ürünlerinizden bizlere, izleyenlerimize kısaca bahsedebilir misiniz?
Fıstıklı ve cevizli çeşitlerden oluşuyor. Fıstığımız Antep'ten geliyor. Fıstık firması bir abimiz var, oradan alıyoruz. Yani garantili yüzde yüz Antep fıstığı, hiçbir katkı maddesi yok.
Hı hı.
Şekerlemede de sadece Konya şekeri kullanıyoruz. Glikozdur, herhangi bir benzeri katkılar yoktur.
Hı hı.
Tereyağımız mevcuttur.
Hı hı. Peki bu glikozun olmadığını, yani ürünlerin şekerle, şeker pancarıyla değil de e, tatlandırıcıyla yapıldığını nasıl anlarız?
Nasıl anlarız? Ee, durdukça o koyulaşır. Donma yapar.
Hmm.
Ee, dolapta veya
Donma yapması tatlandırıcı olması olduğunu anlamına geliyor.
illaki, illaki. Ee, kesinlikle biz müşterilerimize ürünlerimizi buzdolabında saklama, saklamamak gerektiğini söylemiyoruz.
Güzel bir, faydalı bir bilgi.
Söylüyoruz yani. Ee, dolaba girerse ürünlerimiz şekerleşir.
Hmm.
Oda sıcaklığında mutfakta durabilir.
Harika. Peki sizi rakiplerinizden ayıran en önemli özellik nedir? Tüm Türkiye'deki izleyenlerim sizi neden tercih etmeliler?
Hijyen konusunda çok titiziz o konuda.
Hı hı.
Çalışırken de temizdir.
Hı hı.
İşimiz bittikten sonra komple her taraf yıkanır ve temizleriz.
Harikasınız. Peki hizmetlerinizden faydalanmak için tüm izleyenler size nasıl, nereden ulaşabilirler sevgili?
Instagram adresimizden, Google üzerinden Yemek Sepeti ve Trendyol'da hizmetini veriyoruz şu an için.
Hı hı. Harika. Telefon numaranızı da ekrana söyleyebilir misiniz Muhammed Bey?
beş yüz otuz altı beş yüz altmış üç altmış dört seksen beş numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz. Bir gün önceden de siparişlerinizi oluşturabiliriz.
Harikasınız. Bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz Muhammed Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili Muhammed Bey ile röportajımız burada sona erdi. Trend Sektör izleyicileri, bizi takipte kalın. Hoşça kalın.